Değerli izleyiciler, herkese iyi akşamlar. Bugün e, DAĞ-DER tarafından üniversite öğrencilerine burs desteği sağlamak için düzenlenen on yedinci Geleneksel Halı Saha Turnuvası'nın özel düzenlenen danışık gecesinde takım sorumluları ve takımlara verilen teşekkür belgesini köyümüzün diğer takımı olan Çaybaşısporlu genç kardeşlerimize takdim etmek amaçlı burada toplandık. Dün kendileri iş programlarının yoğunluğu nedeniyle katılamadılar. Onlar adına biz aldık. Ve bugün de kendilerine törenle takdim edelim dedik. Şu an takım sorumlusu kardeşimiz Tanju burada. Ben takım adına ona vereceğim bunu. Evet Tanju kardeşim, buyurun belgenizi teslim edelim.
Alayım abi. Ben de bu belgeyi bütün takım arkadaşlarım adına alıyorum. Biz bir takımız burada, sen ben yok. Hepimiz eşitiz. O yüzden bu belge benim değil, bütün takımın.
Bravo. Bravo kardeşim.
Evet Tamer kardeşim, sen neler söylemek istersin?
Ee, öncelikle Tanju kardeşimiz e, takım sorumlusu olarak e, başımızda böyle bir şeye kalkıştığı için ona çok teşekkür ediyoruz. Ee, kendi takımımız olarak da çok iyi bir şekilde oynadığımızı düşünüyorum. Geçen haftaki galibiyetimiz de buna dahil, yani on iki bir, ona iki bir kazanarak yendik diğer takımı. Ee, tebrik ederim. Arkadaşlarımı da tebrik ederim. Bu kadar. Teşekkürler.
Evet Ramazan.
Evet, söylenecek bütün güzel sözleri arkadaşlarım söyledi. Ee, bana da teşekkür etmek düşer. Her şey için teşekkürler.
Evet kalecimiz Mert.
Merhabalar. Ee, her şey için Tanju'ya teşekkür ediyoruz. Yani biz çalıştığımız zamanlarda arkadaşımız fedakarlık yapıp kendisi gitti, katıldı. Hani cebinden parasını çıkartmasına rağmen. Ee, takımın içinde diyeceklerimiz hepimiz hani bir oynuyoruz. Hepimiz kendimiz için oynuyoruz. İyiyiz. Şu an e, güzel gidiyoruz. Nereye kadar gidebileceğiz bilmiyoruz. Herkese başarılar diliyoruz.
Evet Mutlu.
Abi öncelikle e, tecrübesizliğimizin olduğu bir turnuvaya katıldık. Bunun için hepimizin bir cesaret gösterdiği için hepimize teşekkür ediyorum. E, güzel oynuyoruz. Tecrübesizliğimizin bazı faydasızlıkları oluyor tabii ki ama elimizden geldiği kadar ileri gitmek istiyoruz. İnşallah son şampiyonluk olur.
Biz bu arada ilk defa e, Yolcu T V olarak kardeşlerimizi de kanalda e, ağırlıyoruz. Kendilerine böyle Yolcu T V olarak var mı mesaj? Bir mesaj. Ne söylemek istersiniz bakalım?
Yani bizi kanalınızda bak bize de yer ayırdığınız için biz de teşekkür ederiz.
Kendi...
Yayın hayatınızda daha iyi yerlere gelirsiniz inşallah.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Sizin de aynı şekilde desteğinizi bekliyoruz gençler. Bak onu da söyleyelim tabii
Eyvallah abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
bu arada.
Ve bu abi belgeyi bizim yerimize e, DAĞ-DER'den aldığınız için sana da teşekkür ederiz.
Estağfurullah, yani sizler de bizim böyle kardeşimizsiniz zaten, yıllardır beraberiz burada.
Teşekkür ederiz.